Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eşkenar üçgeni tekrar edeceğim. Sınav öncesinde umarım faydalı olur. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok memnun edersiniz. Şimdi geldik. Bir A B C üçgeni verilsin bana. Bu A B C üçgeni eşkenar üçgen dediği zaman ne anlayacağız arkadaşlar? Eşkenar üçgenin üç açısı da altmışar derecedir. İlk önce bunları soru üzerinde yazmanız gerekiyor. altmışları yazmayı unutmayın. altmış, altmış, altmış diyoruz. Burada arkadaşlar üç kenar da birbirine eşittir. Üç kenarı birbirine eşit olan üçgene zaten eşkenar üçgen denir. İsmi, adı üstünde. Eşkenar üçgende neymiş? altmışar dereceleri yerleştireceğiz. Üç kenarının birbirine eşitliğini göstereceğiz ve unutmayacağız. Üç kenarı birbirine eşittir. Mesela burası dokuz ise burası x artı beş verildiyse x kaçtır diyorsa sana ne yapacaksın? Hocam bütün kenarlar birbirine eşit. O zaman x artı beş de buradan dokuz, x eşittir buradan dört olur diyeceksin. Bitti gitti. Peki birinci özelliğim bu arkadaşlar. Geldik ikinci özelliğime. İkinci özellik olarak ne bileceğim ben? Bir A B C eşkenar üçgeni verilsin bana. A B C eşkenar üçgeninde arkadaşlar şu şekilde tepeden tabana bir diklik indirirsem ben. Bu diklik tabanı iki eşit parçaya bölüyor arkadaşlarım. Mesela bir kenara sekiz santim dersem ben. Bir kenara sekiz santim dersem. Ya arkadaşım ikizkenar üçgende de göstermiştim. Bütün kenarlar birbirine eşit olduğu için buranın B C'nin tamamı da sekiz değil mi? Ee, e, tepeden tabana diklik indirirsen bu özel bir ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende tepeden tabana indirdiğin diklik tabanı iki eşit parçaya bölüyorken ne yapıyordu arkadaşlar? Şuraya dört dört bölüyorken burayı da açı ortay olarak bölüyordu. E, peki eşkenar üçgenin bir açısı kaç dereceydi? altmış derece olduğu için burayı otuz otuz olarak bölüyor mu arkadaşlar? E, bu açılarda altmışar derecedir. altmışar dereceleri yazdığınız vakit otuz, altmış, doksan üçgeni oluşur ki. Bak arkadaşım, doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dörttür. altmışın karşısı ne olur? dört kök üç olur. Bunu yazdıktan sonra size alan A B C'yi soruyorsa eğer alan A B C eşittir. Ne diyeceksiniz arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü iki değil miydi arkadaşlarım? Hemen yazarız o zaman. Tabanı sekiz, yüksekliği ne arkadaşım? Tabana ait yükseklik dört kök üç.
bölü iki. İkiler sadeleşir. iki kere sekiz on altı kök üç olarak bulunur. Hocam bunu nasıl yapacağız? Normalde bize verildiği zaman. Bakın bir kenarına A dersek arkadaşlar. Tabanı A olur. Tabanın yarısının kök üç katı mı oluyor yükseklik? Yarısının kök üç katını o zaman şuraya H, H dersem ben A H buradan arkadaşlar. A bölü iki A kök üç bölü iki olur. Daha sonra alanını yazacak olursam alan A B C eşittir taban çarpı yükseklik bölü ikiden. Ne oluyor gençler? A kare kök üç bölü dört olur. A kare kök üç bölü dört olur. O zaman bir eşkenar üçgenin alanı neymiş arkadaşlar? Bir kenarı A olan eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dörtten bulunuyor. <clears throat> Geldik bir sonraki so- e, özelliğim arkadaşlar. Üçüncü özellik olarak ne söyleyebilirim ben? Bir A B C eşkenar üçgeni verilirse bana, buradan mesela bir diklik çekersen arkadaşım, buradan da bir diklik çekersen, yine aynı şekilde C'den de dikliğimizi indirirsek ne oluyor? Bütün diklikler kenarları iki eşit parçaya bölüyor mu? Bölüyor. Bütün diklikler açıortay oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. otuz, otuz. Burası ne? Burası da otuz, otuz. Burası da ne? Burası da otuz, otuz olur arkadaşlar. Peki o zaman ben diyebilir miyim ki eşkenar üçgende bir yükseklik hem kenar ortaydır hem açıortaydır. İkizkenar üçgen özel bir ikizkenar üçgen sayıldığı için arkadaşlar ikizkenar üçgenimde ne diyorduk? Şuraları çift çizgiyle gösterelim karışmasın. Özel bir ikizkenar üçgen olduğu için ne diyorduk biz? İkizkenarlara ait yükseklikler birbirine eşittir. Eşkenar üçgende de diyeceğiz ki eşkenara ait tüm yükseklikler birbirlerine eşittir. O zaman arkadaşlarım şuraya D diyeyim, şuraya da E diyeyim ben. A H eşittir B E'ye, B E de eşittir C D'ye diyorum. A H eşittir B D'ye, B E'ye pardon, B E'ye, B E de eşittir C D'ye diyorum. Yani bütün yükseklikler birbirine eşittir. H A eşittir, H B eşittir, H C. O da eşittir arkadaşlar. Kenar ortaylar birbirine eşittir. V A eşittir, V B eşittir, V C. Onlar da açı ortaylara eşittir. N A eşittir, N B eşittir, N C ve açı ortaylar kenar ortaylara, kenar ortaylar da yüksekliklere eşittir diyorum. Çünkü burada arkadaşlar bir yükseklik hem kenar ortay hem de açı ortayı olur üçgenimizin. Geldik şimdi.
Pardon arkadaşlar, yanlış çizdim. Hemen eraser yapıyorum. Şunları silersem. Heh, oldu. Başka bir özelliğime geleyim arkadaşlarım. Şöyle çizeyim üçgenimi. Bu arada elimle çizdiğim için arkadaşlar ee, biraz sıkıntılı oluyor. Kusura bakmayın. Tahtaya yazarmış gibi yazamıyoruz tabletle. A B C eşkenar üçgeni verilsin arkadaşlarım. Eşkenar üçgende içeriden herhangi bir nokta alırsam ben. Mesela içeriden herhangi bir P noktası alayım arkadaşlar. Bu P noktasından eş kenarlara diklikler indirirsem ben. Üç kenara da diklik indirdim. Bakın. Diyorum ki bu dikliklerin toplamı A B C üçgeninin herhangi bir dikliğinin yüksekliğinin uzunluğuna eşittir. Neden? Çünkü bütün yükseklikler bir önceki özellikte görmüştük. Bütün yükseklikler birbirine eşitti. Mesela örnek vereyim. Burası üç olsun, burası dört olsun, burası H olsun arkadaşlar. A B C üçgeninde hemen farklı bir renk alayım. A B C üçgeninde şöyle bir yükseklik çizeyim arkadaşlar. Buraya H diyeyim. A B C üçgeni eşkenar üçgen olmak üzere B H buradan on santim ise H nedir diye sorabilir size. Nasıl yapacaksınız? Hocam A B C üçgeni eşkenar üçgen olduğu için e, içeriden alınan bir P noktasından kenarlara indirilen dikliklerin toplamı üç artı dört artı H eşittir neye? B H'a diyeceksiniz. Yani bir yüksekliğe eşittir. B H neydi? ondu. H buradan nedir? H buradan üç çıkar arkadaşlarım. Mesela H'ı üç buldunuz arkadaşlar. Şöyle başka bir e, soru şeklinde devam ettirirsem. Mesela şuraya bir tane örnek yazayım, tamam mı? Şurada H'ı ben ne buldum? E, pardon, H'ı üç buldunuz.
Size bu sefer de şöyle bir soru verilebiliyor arkadaşlar. Bakın. H buradan ne desin mesela? on iki santim olmak üzere tabandan alınan herhangi bir nokta verilsin. P noktası. Buradan arkadaşlar şu tarafa diklik indirmiş. Aynı şekilde bu tarafa da diklik indiriyor. Burada arkadaşlar şuraya D diyor. Buraya E diyor. Burası beş olsun. Hatta beş olmasın, ne olsun biliyor musunuz? Şurası arkadaşlar. Hemen yazayım. dört olsun. Yazamıyorum. Çok güzel. dört olsun. D P'yi bilmiyorum ben. A B C eşkenar üçgen verilsin bana. A B C eşkenar üçgen verilsin. Bana D P nedir diye sordu. Nasıl yapacağız? Bakın arkadaşlar, eşkenar üçgen aynı zamanda özel bir ikizkenar üçgen olduğu için tabandan alınan herhangi bir noktadan e, ikiz kenarlara indirilen dikliklerin toplamı ikiz kenarlara ait yüksekliğe eşit olmuyor muydu? O vakit P'den alınan dikliklerin toplamı D P'ye ben x dersem x artı dört eşittir on iki olur ki yüksekliğe eşit olur ki x buradan ne olur arkadaşlar? sekiz olur diyoruz. Örnek verilmiş. Gelin bir tane örnek çözelim eşkenar üçgenle alakalı. Bana ne diyor? A B C eşkenar üçgen demiş. A K, A K pardon A K artık biliyorsunuz Türkçe'de K değil K olarak okuyoruz arkadaşlar. A K X nedir diyor arkadaşlarım. Şimdi eşkenar üçgen ya hocam benim ne biliyorum eşkenar üçgen hakkında? altmışları bir yerleştir demişti hocam bana. Ha, altmışları bir yerleştirdik. Ne oldu? altmış, doksan, otuz oldu. Burası da altmış, doksan, otuz oldu. E, otuz, altmış, doksan üçgenin özelliğini bilmiyorsan vay haline. Hemen öğrenelim arkadaşlar bilmeyenler için. altmışın karşısı beş kök üç ise otuzun karşısı kök üçü at beştir arkadaşlar. otuzun karşısı beş ise doksanın karşısı nedir arkadaşım? iki katı ondur diyorum. Yine e, K B D üçgenine bakarsam altmışın karşısı iki kök üç ya, otuzun karşısı kök üçü at ikidir arkadaşım. otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı iki katı dörttür. Böylelikle B C kenarım on dört mü çıktı?
Hocam B C on dört ise ben ne biliyordum? Bütün kenarlar birbirine eşittir hocam. O zaman burası on dört ise burası da on dörttür. Burası da on dörttür diyorum. on dörtten iki çıktı. Ne kaldı? on iki. O zaman x on iki santim olarak bulunur dedik arkadaşlar. Başka bir soruya bakalım. Bana ne demiş? A B C üçgeni veriliyor. Şuradaki B D E üçgeni eşkenar üçgen olduğuna göre x nedir demiş. Arkadaşım buradaki D B E eşkenar üçgense hemen altmışları yerleştir hocam. Yerleştirdin mi? Yerleştirdikten sonra kenarların birbirine eşitliğinden x, x, x olur, oldu mu? Oldu. Peki burada büyük üçgene bakarsanız büyük üçgen bir dik üçgendir arkadaşlar. doksan, altmış, otuz üçgeni mi çıkar? Az önce gösterdiğim gibi otuz, altmış, doksan üçgeninin özelliği neydi? otuzun karşısı x artı üç ise arkadaşlar doksanın karşısı x artı üçün iki katı ne olur arkadaşlarım? iki x artı altı olur ki. iki x artı altı eşittir x artı on bir ise x buradan nedir arkadaşlar? beş olarak bulunur dedim. X beş santimdir o zaman. Geldik eşkenar üçgendeki son özelliğim arkadaşlarım. Dördüncü özellik demiştik. Hop. Beşinci özellik diyeyim arkadaşlar. Şöyle bir eşkenar üçgen çizersem ben. Bunu da bir soru üzerinden anlatmak isterim tabii ki. Hemen çizeyim. A B C eşkenar üçgeni verilsin bana. İçeriden herhangi bir P noktası alıp P'den şu şekilde arkadaşım. Şu şekilde P E paraleldir A B'ye. Pek de paralel olmadı ama idare edin gençler. Şu şekilde tabana paralel verilsin. P D paraleldir B C'ye. P D paraleldir B C'ye. P E paraleldir A B'ye arkadaşlar. Son olarak da şu şekilde P F paraleldir A C'ye.
P F paraleldir A C verilsin arkadaşlar. Ben diyorum ki A B C eşkenar üçgeni ise içeriden alınan bir noktadan kenarlara indirilen paralellerin toplamı neye eşitti arkadaşlarım? Herhangi bir kenara eşitti. Çünkü bütün kenarlar birbirine eşit. Doğru mu? A artı B artı C olur. Burası A artı B artı C ise eşkenar üçgen olduğu için burası da A artı B artı C'dir. Burası da A artı B artı C'dir arkadaşlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz bir geometri seversiniz arkadaşlar. Videolarımı daha orijinal, daha güzel bir şekilde devam ettireceğim. Ama arkadaşlarım bana destek olursanız ee, daha güzel bir şekilde devam ettirebilmem için motivemi artırırsınız. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.